İşte Analiz programı olarak Gaziantep'te Yumurtacızade'ye konuk olduk ve yanımızda Ömer Bey var. Ömer Bey, sizleri tanıyabilir miyiz?
İsmim Ömercan, İstanbul doğumluyum. İstanbul Bilgi Üniversitesi'nden mezun oldum. Mezun olduktan sonra baba mesleği olan işimize döndük. İşimizin başındayız. iki bin dokuz yılından bu yana faaliyet göstermekteyiz.
Yumurtaların raf ömrü nedir?
Normalde yirmi sekiz gündür raf ömrü. Ancak buzdolabında uygun şartlarda muhafaza edilirse üç aya kadar raf ömrü vardır.
Üretimden düşen tavukları sonrasında nasıl değerlendiriyorsunuz?
Bunlar belli bir yaştan sonra aslında yumurtlamaya devam ederler ama işletme olarak ticari ömrü bittiği için biz bunları kesimhanelere göndeririz. Kesim yapılır. Yine et olarak insanlara sunulur bu.
Tavukların yem tedariğini nasıl sağlıyorsunuz?
Biz ham maddeyi kendimiz dışarıdan alıyoruz. Yem fabrikamız var. Yem fabrikasında hayvana yedirdiğimiz yemi kendimiz yapıyoruz. Hayvanın yediği yem içerisinde de soya küspesi, ayçiçek küspesi ve mısır bulunmakta. Hayvan mısır, soya küspesi, ayçiçek küspesi yiyor. Bunu hafta yaşına göre hayvan farklı rasyon programları uygulayarak takibini bu şekilde yapıyoruz.
Bir tavuğun civciv halinden üretim aşamasına gelene kadar yaşamış olduğu süreci anlatır mısınız?
Bize bir günlükken gelir. on altı hafta boyunca biz bu hayvanı büyütürüz. on altıncı hafta artık hayvan büyümesini tamamlamıştır. Artık yetişkin bir tavuktur. Onu biz yumurtlama kümeslerine taşırız. Yumurtlama kümeslerinde de ona yumurtlayacak şekilde kalori vererek, enerji kalori vererek yemiyle yumurtlamasını sağlarız. Bu da yaklaşık on sekizinci haftaya kadar devam eder. on sekizinci hafta yumurtlamaya başlar.
Tavuklara herhangi bir suni işlem uygulanıyor mu?
Tavuklara suni herhangi bir işlem yapılmıyor. Özellikle yumurta işinde herhangi bir işlem yapılmıyor. Çünkü tavuk tamamen kendi doğasında beslenerek büyüyor. Herhangi bir hormon takviyesi, ilaç takviyesi vesaire yapılmıyor ki yumurtlayan hayvanlarda antibiyotik kullanmak bile yasak. Sadece vitamin, mineral takviyeleri yapılıyor. D vitamini, C vitamini, hani insanda olduğu gibi. Bu gibi hayvanın bağışıklık sistemini güçlendirecek yemine vitamin takviyeleri veriliyor.
Son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Seyircilere şunu söylemek isterim. Şu an piyasada çok fazla yumurtayla alakalı soru işaretleri var insanların kafasında. İşte köy yumurtası mı, organik yumurta mı diye. Köy yumurtası ve organik yumurta adı altında satılan yumurtaların birçoğunun gerçek olup olmadığını test etsinler. Nasıl test etsinler? Üzerlerinde işletme numarası olan yumurtaları alsınlar. İşletme numarası olmayan yumurtaları, üretim tarihi ve tüketim tarihi belli olmayan yumurtaları tercih etmesinler diyorum.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı teşekkür ederiz.